Merhabalar, ben Bay R E X.
Merhabalar, ben Mur.
Bugün sizlerle birlikte Risk of Rain'de Starstrom iki ile gelen Cellat karakterini inceleyeceğiz. Bu Cellat karakterinin birinci, yani mouse bir tuşuyla çalışan iki tane özelliği var. Birincisi memur tabancası. yüzde yüz seksen hasar için tabancanı ateşle ve e, ölümcül voltaj. Bu da yüzde seksen hasar veriyor ve yanında başka bir yaratık varsa, yani burada bulunan yaratığın yanındaki yaratığa da aktarıyor. Ve bugün bununla oynayacağım. Bu karakterin üç tane seçilebilir şeyi var, kostümü. Birincisi cellat olarak oyun, oyunu Muzon zorluğunda ya da daha da zorunda bitir veya kendini yok et adında. Ve diğeri de cellat olarak oyunu Tayfun zorluğunda bitir veya kendini yok et. Tayfun zorluğu da bu zorluk. Ve ben bugün bu zorlukta size oynayacağım. Oynarken de karakter, karakterin özelliklerini az çok size göstereceğim. Ve birincisi böyle kendimize ateş ediyormuş gibi gözüküyor ama normalde şöyle yaratığa doğru böyle ateş ediyor. Ee, sonrasında sağ tık. Sağ tıkta bir düşman öldürdüğümüzde bize e, küçük düşman öldürdüğümüzde bir tane yük, büyük düşman öldürdüğümüzde iki tane yük, boss öldürdüğümüzde beş tane yük veriyor. Ve bu yükler bu e, sağ tık böyle ateşliyor. Yani yan yana gelmiş yaratıkları gösterebilsem sol tıkta ne olduğunu anlatabilirim de. Ardından shift'e böyle üstüne atılarak düşmanlara bir etki bırakıyor. Bu etki de düşmanların daha erken ölmesini sağlıyor. Ha, elit yaratıkları öldürdüğünüzde de iki tane yük geliyor. Şurada göstereceğim. Şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi sekiyor böyle. Ama ıı, eğer sağ tıktaki diğer şeyle oynarsanız kötü olabilir. Sağ tık diyorum. Sol tıktaki diğer şeyiyle oynarsanız kötü olabilir. Çünkü çok fazla hasar vermiyor. Ve çok yavaş vuruyor. Ondan dolayı da pek onu tercih etmiyorum. Ben genellikle oynadığım bir karakter değil. Video için oynuyorum bunu.
Bundan sonra göstereceğim üç tane daha karakter var ama o da bir sonraki videoların konusu.
Ama bu bir başka videonun konusu.
Ve bu Starstrom iki ile gelen bir sürü şey var. Hmm, eşya var. Bu eşyalardan kırmızı, işte her şeyden ekliyor. Bütün hepsinden. Bildiğiniz gri, yeşil, sarı, kırmızı, mor, mavi hepsinden ekliyor. Bir de şöyle bir şey var. Tayfun zorluğunda oyun çok hızlı aşama atlıyor. Yani şöyle, normal zorlukta oynadığınızda sonraki şeye geçmeniz on dakika ya da on beş dakika falan sürüyor. Ama bunda beş dakikada geçi-, geçiyorsunuz ya da üç dakikada, dört dakikada bir anda geçiyorsunuz. Ondan dolayı da bayağı zor. Bir de sağlık yenilemesini de iyice bir kısıtladığından dolayı da öyle hasar aldığınızda kolay kolay iyileşemiyorsunuz. O yüzden bu oyun zorluğunda size, ıı, şey lazım. Drone veya iyileştirici şey çok fazla lazım oluyor. Hani gördüğünüz gibi burada bir sürü, mesela örneğin bunu, bunu, bunu gibisinden şeyleri eklemiş. Bu da bayağı bir oyuna çeşitlilik katıyor ve eşyaların da kullanımını gayet de güzel yapıyor. Özellikle en çok beğendiğim normalde, yani grilerde en çok beğendiğim şey olan, gri olan. Çünkü orada bir kötülük adında bir eşya var. O kötülük eşyası da yanındaki düşmana da etki ediyor. Yani şöyle, ben buna vurduğum zaman yanında bir düşman varsa hasarının bir birçoğunu, birçoğunu değil de azını ona aktarıyor.
Başka anlatabileceğim bir şey var mı diye düşünüyorum ama. Heh. Bu Starstrom iki ile gelen dört tane karakterimiz var. Bu dört tane karakterden iki tanesi gizemli, bir tanesi direkt ücretsiz olarak, diğeri de e, bu modla gelen bir tane elit yaratığı öldürmeniz lazım. Onunla geliyor. Yani normalde o karak-, o karakteri açmak istiyorsanız şey dediğine bakmayın işte. E, ayrık korudaki gizemli sandığı aç adında bir görev varsa falan ona takılmayın. Siz birkaç döngüde bir gelen e, elit, farklı bir elit türünden bir yaratığı öldürmeniz lazım. Zaten boss, boss barı gibi gözüküyor. Anlatmaya çalıştığım kötülük eşyası buydu. Verilen hasar yakındaki düşmanlara yayılır. <clears throat> Göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada mor bir şey çıkıyor ve yanındaki düşmana aktarıyor. Oo, bir dakika. Buraya özelliği de havaya sıçrıyor ve böyle bir şok dalgası yaratıyor. Bir de galiba hareket etmesini kısıtlıyor. Böyle yapıyor, böyle. İkinci aşamaya geçmek amacım. Çünkü videonun bayağı bir uzun olmasını istemiyorum. Bir de ben burada İngilizce olan şeyleri de çevirmeye çalışacağım. Çünkü anla-, anlayamayabilirsiniz. Ben de pek anlamadım ama. Bir süre sonra oynayınca anlaşılıyor. Ee, başka, başka bir mod, eklenti paketi gibi olan bir mod yükledim. O modda da bir tane karakter geliyor. Temizlikçi böyle. Ee, o temizlikçi karakterle de böyle yakın menzilli, çok inanılmaz güçlü bir karakter. Tayfun zorluğunda oyunu inanılmaz hızlı bir şekilde bitirebilirsiniz yani. Pek başka bir şeye kaldığını zannetmiyorum.
Başka nasıl diyeyim? Heh. Farklı iki tane farklı yaratık falan ekliyordu galiba. Bunların ikisi, bir tanesi küçük olan böyle havada uçan aynı ışık topu gibi. Şu yanan ışık topları var ya havada çıkan. Onlar gibi e, duruyor öyle. Bize böyle küçük küçük ışık parçacıkları atıyor. Bir de e, lamba kafa gibi bir şey yani. Şimdi boss fight'a geçeceğim. İnşallah anlattığım o boss gelir. Taş dev geldi. Oo, bir de üç tane geldi. Biri öldü. Oo, bak bu kötü oluyor. Bak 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 bak. Bak bu kötü oluyor. Bak bu kötü oluyor ama yapma. Şöyle. Tamamdır, bunu da yaptık. Abi hayır hayır hayır. <laughs> Ama çok az canı kalmıştı. O zaman işte diğer karakteriyle oynayayım. Bu gördüğünüz size dedim ya, yeni bir elit yaratık ekliyor ve bu elit yaratığı öldürünce bu karakteri açıyor diye. Bu da e, inanılmaz güçlü bana göre. Çünkü hem kendini iyileştirebiliyor, e, hem de bir şeyi böyle alıp fırlatabiliyor. Yakındaki kendi arkadaşlarını da alabiliyor. Bu da yüzde elli canının altında bir arkadaş edinebiliyorsunuz. Yani bir düşman görün. Düşman yüzde elli canının altındaysa ya da ona R'nizi attığınızda yüzde elli canını indirebilirsiniz. Bu sizin arkadaşınız oluyor. Herhangi bir düşman. Şimdi bunu oynayacağım. Sadece birinci bölümü geçeceğim. Yani bu bana göre inanılmaz güzel bir karakter. Böcek. Çok sevdim ben bunu. İlk gördüğümde sürekli almak istedim. Böyle şeyler fırlatıyor. Bunlar da hasar veriyor.
Ardından böyle uçabiliyor da. Şuradaki küçük ışık topunu da göstereceğim size arkadaş edinmeyi. Bir de şunlardan birinde. Bakın yüzde elli canının altına indi. Pat. Benden biri. Ve bununla da takım arkadaşlarımızı iyileştirebiliyoruz böyle. Bunu tuttuğumuzda böyle vurabiliyor gördüğünüz gibi. Kafasındaki çiçek sayesinde de vurabiliyor. Lan. Neyse kafama takmayacağım bunu. O bak bak. Bunu alabiliriz. Ha bir de ışınlayıcıda boss'u alamıyorsunuz. Fakat oyunun zor modundayken eğer karşınıza bir boss gelirse veya farklı bir zorluk modundayken karşınıza bir boss gelirse ışınlayıcı etkinliği aktif değilken onu yüzde elli canının altına indirip alabiliyorsunuz. Ben arkadaşımla oynarken yapmıştık. Canavar efendisini almıştık falan. Bir de zamanla bu arkadaşlarınızın da canı iniyor. Şöyle atalım. Gördüğünüz gibi yere vurdu, vurduk. Etrafında da bir hasar verdi. Şu arkada sandık vardı. Böyle kapıp uçabiliyorsunuz böyle. Çok güzel. Fırlatacağım. Belli bir yükseklikten atarsanız daha kolay bir şekilde hasar verebilirsiniz yerdeki düşmanlara. Burada sonraki sevdiğim şey bu. Arkadan alınan hasarı e, geçici ol, ya azaltır. Yani bu karakter bana göre inanılmaz O P bir karakter. Gerçekten güzel. Bunlara da getiriyor. Oh, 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 oh. Ama, ama böyle yapmayalım. Ama böyle yapmayalım lütfen. Bir dakika ya. Yere attığım o şey nereye gitti? Oh, oh, oh. Yok kardeşim, almayayım. Evet, gördüğünüz gibi zamanla alınan hasardan dolayı dostumuz da ölmüş. Her like bir elfa... <laughs> Konuşamadım. Her like bir El Fatiha olsun. Amin.
Ya neden ben bunu kullanmadım? Şöyle hasar verecek küçük küçük. Bizimki zaten ölecek. Tam beş saniye sonra şunu da alabileceğim. Bakayım. Atayım. Aha. Bir dakika, ne? Bu oyun gerçekten bug'lı. Arada sırada bug'lanıyor böyle. Ha bir de edindiğimiz şu yaratıklar arkadaşlar, aldığımız eşyaları da taşıyabiliyorlar. Bu da güzel bir şey. Onu alalım bu sefer de. Oo, bayağı uzağa gönderdi onu. Şimdi şöyle hızlı ateş etsin. Biz de ateş edebiliyoruz bu arada birilerini taşırken ya da havadayken. Aha, mor eşya. Ama ölme, ölme. Öldü. Çok fazla konuşamıyorum çünkü konuşacak bir şey bulamıyorum. Ondan dolayı genellikle videolar sıkıcı geçiyor ama. Işınlayıcıyı bulup geçsek güzel olabilir. Videoyu da uzatmak istemiyorum. Çünkü yoksa bir daha ölürsem bu sefer diğer karakterleri de göstermek zorunda kalabilirim. <laughs> Uçarak gidelim. Ama, ama neden hareket et? Hayır. Hayır. Neyse olsun, buraya gidiyoruz. Ay. Hayır. Hayır, iyileştiremedim. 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 Hadi. Oh, tamam, çok çok yakındı. Çok yakındı.
Şöyle şöyle. Şimdi kardeşim seni fırlatıyorum. Fırlatıyorum. Fırlattım. Başladık bakalım. Kraliçe böcek. Gördüğünüz gibi bossları etkileyemiyoruz ve büyük yaratıkları da öyle tutamıyoruz. Yani şey, böyle boss yaratıkları tutamıyorsunuz ama normalde tutabiliyorsunuz şeyleri. Bunları falan tutabiliyorsunuz. Tamam, şöyle alalım onu. Tamam, tamam, hadi. Tamam, hadi, hadi. Attık, attık. Ama iyileştirme bak, iyileştirme, iyileştirme bak. Delirtme beni, delirtme. Öldü. Çok şükür öldü. Burada en beğendiğim şey neredeydi o? Göremiyorum. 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 Nerede? Ha, bu. Düşmanları zehirleme, zamanla hasar verme şansı. Yani düşmanlarınızı vuruyorsunuz, zehirliyorsunuz. Gördüğünüz gibi üstünde bir etki çıktı. Zamanla da hasar alıyor. Gel tutayım seni. Gel tutayım seni koçum. Güzel bir görüşürüz, veda etmek istiyorum ama edemiyorum. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.